Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Tamam tamam dur, hastayı alalım.
Tamam dayı, tamam dayı.
Hocam bir çevreyi boşaltalım ya.
Açın, açın, açın. Açın.
Dayı sen ne yapıyorsun? Ha, pardon.
Tamam iki.
Ha, o da arkadaşını kurtarmaya girmiş. Biz onu dışarı çıkarttık. O çocuğu ilk gireni çıkarıp dışarıda ben onun ilk yardımını yapmaya başladım.
İlk giren
Kalp masajı, so- solunum şeyi yapmaya, midesindekilerini çıkarttım.
Tamam.
Döktüm dışarıya. Akciğerindeki suyu. Ben tıpla alakalı bir adamım. Biliyorum o mevzuatı.
Evet.
Yaptım. Ondan sonra o o aradan, o taşların oradan arkadaşını kurtarmaya gitmiş. Orada.
Hı.
Buradakilerin kimsenin haberi yok.
Tamam.
Oradaki korumaya olan hocaların da arkasından girmiş. Onlar görmediler.
Tamam. İkinci şahıs öyle girdi. Onu...
Sonradan bir kişi kayıp diye başladı bağırmaya birisi.
Evet.
Ondan sonra girdik, onu da çıkarttık dışarıya.
Tamam, tamam.
Bulduk yani, Allah'tan dalganın arasında bulunmaz ama.
Tamam.
Onu da çıkarttık. Burada ilk yardımını yaptık.
Tamam, güzel.
Ambulansı çağırdık.
Evet. Üçüncü şahıs, üç kişi, iki kişi var değil mi?
İki kişi. Bir tanesi sinir krizi geçiriyor arkadaşlar.
Üç kişi yok. Evet, anladım. Ya iki kişi girdi sadece.
Evet.
Tamam.